Ateşli gözlerin.
En son ne yazmıştı kız?
Benim tadilat lazım.
Bir daha söyle bakayım.
Dur söyleyeyim. Muhterem valideniz hanımefendiye arz-ı hürmet ederken ben de kalbi mecruhları olarak şevk misal devlet vasıl içinde rebür görüşmek bahtiyarlığına erişeceğim güne muntazırı bir sabırım efendim.
Hı. Bu adamdan iyi hafız olurmuş ha.
Ya anne hiç düşünmedik. Konuşması da mektubu gibi, sen nasıl anlaşacağız?
Vatandaş Türkçe konuş deriz, olur biter.
Aa, burası galiba, çalalım mı?
Çalıyorum.
Çal hadi çal.
Bu da kim şimdi? Rahat davranayım diye hizmetkar gönderdim. Kapı işler oldu bugün.
Yok mu ki evde kız?
Buyurun, kimi aramıştınız?
Evin hanımı yok mudur?
Hayır, yok.
İyi çarşaflarım var, yatak yüzlerim var.
Teşekkür ederim, ihtiyacım yok.
Size göre paçalı donlarım var. Allısı var, morlusu var, güllüsü var.
Hanımefendi, yanlış yere geldiniz. Bu semtte, hele bu apartmanda böyle satış yapamazsınız. Kimse bir şey almaz.
Ama ne görürüm içeride? Bu eve bir gelin geldi sanki.
Nereden bildiniz?
Oo, niye şaşırdın Alengel abi?
Başka neler görüyorsun?
Bir mektup görüyorum. Bakayım, bu evde biri yazmış. Evlenmek isteyen biri var bu evde.
Allah Allah.
Aa, daha neler hayal olur bana da. Ayakta kalınca söyleyemem, dile dökemem, yorulurum.
Yoksa siz bu işte bir oyun olmasın?
Evet biz.
Ama nasıl bildiniz? Medyum desem vaziyetiniz pek ilgisiz. Hızır desem onu da erkek diye biliyorum.
Ama ev kılığa giren bu sefer de beni seçmiştir ha.
Peki o kim?
Bu benim yardımcımdır.
Bir dakika bekleyin.
Bekleriz. Hadi bakalım. Vallahi heyecandan gebereceğim Gülsüm. Vallahi çekişim. Ama ne korkutursun be kızı, o nedir öyle Allah seni kahretsin.
Güvenliğimi sağlamak zorundayım.
Ama altımıza ettim korkudan yani yani.
Ne elbiseler gördüm, içinde yok, insan yok diye boşuna demiyorlar.
Bizim elbiselerimiz içi, içinde bir insan olmamış gibi bir hal var mıdır abi? Gayet güzel insanlar vardır yani.
Şimdi buyurabilirsiniz.
Silah zoruyla mı buyururuz?
Rica ederim efendim, o kendim için, buyurun.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun efendim, şöyle. Evet, evet, buyurun. Siz de şöyle geçin.
O sağır dilsizdir, duymaz.
Ya Balfa.
Geç kızım otur, böyle oturursun. Şuraya. Ee, ben o soğuk şeyden korkarım yalnız, onun karşısında konuşamam.
Peki peki belime koyayım.
Aman dur, patlar oranı buranı yaralarsın önce bey ağabey.
E ne yapayım?
E, namlusu bana dönük, çevir onu bir zahmet, çevir.
Ne yapayım ki?
Sok ağzına bir yerlere oralara. Bir zahmet. Bey ağabeyim, başınız sargılıdır, yüzünüzde kremler falan vardır, ayıptır.
Ah affedersiniz. Bir dakikanızı istirham ediyorum.
Haydi bakalım istirham et. Oh, buraya kadar iyi idare ettin Gülsüm. Vallahi bak var ya, heyecandan içim hopluyor. Bir şey diyeceğim, bu adam biraz yaşlı gibi ama.
Evet, çok.
Evet, babası falan herhalde, ailesiyle birlikte oturduğunu yazmış mıydı bu adam?
Hayır, yazmadı.
Allah Allah, hayırdır inşallah, öğreniriz şimdi. Bana bak, konuşmadan kaşınla gözünü anla.
Buyurun efendim, şimdi sizi dinliyorum.
Başınızdaki sargıyı niçin çıkardınız acaba?
Ayıp olmasın diye.
Ee, bir yerinizi mi yaralamıştınız, hayırdır?
Yok efendim, başka bir durum. İsminiz neydi?
Ee, ismim İn. Kifaye.
İnkifaye.
Evet, doğru ya.
Hiç duymadığım bir isim. Arap kökenli misiniz?
Yok, sadece Kifaye'dir. Ee, kızımın adı da... Adını pek beğenmez de kızım.
Kızınız mı, yardımcınız mı?
Ee, aslında yardımcımdır. Benim komşumun kızıdır. Beraber çiçek falan satarız. Bohçacılığa falan çıkarız, fal bakarız. Aman anladın değil mi abi?
Bu zavallı sağır dilsiz önemli değil.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz? Eee... Kafiye.
Yok efendim, kafiye değil, kifaye.
Kusuruma bakmayın. Ben edebiyatla ilgilendiğim için.
Anladım.
Asıl konumuza geçelim.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz? Fal gibi bir şeylere mi bakıyorsunuz?
Hayır. Fal bakmam, ayetler okurum. Görünürler söylerler bana. Susun bakalım. Elemtere, kelemtere. Burada olacakları bana göster bir kere. Gelirler görürüm. Aman karşılıklı mektuplar yazılmış. Evlenmek isteyen biri var bu evde.
Onu söylemiştiniz. E?
Bir gelin gelir bu eve. Evet görürüm. Bir anası var. İkisi de hakikatli, sadakatli insanlar. Aman bir kız görürüm. Ayın on dördü gibi. Teri taze, inci dişli, ceylan sekişli.
Allah!
Bakayım. Aman saçı sülün, sesi şakrak.
Damadı görünce beğenecek mi acaba? Onu da söyler misiniz?
E mektubunda yazdığı gibiyse niye beğenmesin canım? Bizim öyle yükseklerde gözüm. Aman içine girdiler görür müsün? Kış kış kış.
Demek öyle. İnci dişli, ceylan sekişli.
Tabii bakarım da pek sevinirsin abi.
Nasıl sevinmem? Kalbim yerinden fırlayacak. Bir dakika hapımı alayım.
Hadi bakalım seke seke git haydi bakalım.
Anne, kayınpeder uçuyor. Şeyi öğren, o oğlunun önceki karısı ne olmuş? Onlar da neden ayrılmış? Onu anlat.
İyi akıllı.
Şimdi çarpıntım geçer.
Şundan bir tane de bana versene sen.
Getireyim mi?
Ay yok. Ee, dur bakayım. Görürler bir şeyler söylerler. Evet. İki kadın vardı. İkisinin de aynı adamla evlilik geçmiş başlarından, doğru mudur?
Doğru.
İkisi de kötülük görmüş sanki bu evde.
Hayır, asla. Asıl onlar bana kötülük ettiler.
Bakayım. Nasıl oldu anlat bakalım. Onlar mı doğru söyler, sen mi doğru söylersin?
İlki kültürde Fransa'da büyümüş. Bir süre sonra ev kadınlığı onu sıkmaya başlamış. Çalışmak istedi. Makul karşıladım. Bir dergide kültür sanat köşesinde yazmaya başladı. Sonra da bir film aktörüne kaçtı gitti. İkincisi de garantim olsun dedi. Kartal'da bir arsam vardı, üstüne yaptı. Sonra da arsaya biri talip oldu. Fabrikatörmüş. Onu da fabrikatöre kaptırdı.
Eyvah.
Zaman zaman sıkıntılı dönemler yaşamış olabiliriz ama asla onlara hoyratça davranmadım ben.
Belki oğlun davranmıştır, olabilir mi acaba?
Ne oldu? Benim oğlum yok ki.
E ne bileyim canım, onlar sordurur. Bana bak. Yoksa Halit Rezaki sen misin?
Benim tabii. Niye bu kadar garipseyerek sordunuz?
Aman ata nal çakıldığını görmüş de kurbağa da uzatmış ayacıklarını.
Anne!
Aa, dilsiz kız konuştu.
Aman kız koş su getir bir şey yap kızım yavrum. Allah Allah seni kahretmesin. Ey. Bir su ver su getir bir şey yap kızım. Yavrum gel kendine çocuğum. Kendine gel çocuğum. Sen sen Allah seni kahretmesin. Kızım yavrum iyi misin sen?
İyiyim, ne oldu bana?
Ama bu insan gibi konuşuyor.
Ne demek konuşacağım?
Siz sağır dilsiz demiştiniz ya, ben ondan.
Bunların hepsi senin yüzünden bilir misin?
Ben ne yaptım şimdi Kifaye Hanım?
Kızım yavrum iyisin değil mi çocuğum?
Demin söylediklerinizin hepsi yalandı değil mi?
Sus, vallahi bir görülürse ağzı burnu yamulur adamın. Çocuğum yavrum.
Bu iş ne zamana kadar olacak? Onu bari sorun gitmeden.
Evet soralım. Ya vah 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 vah.
Ne diyorlar?
Diyorlar ki bu eve gelin gelmiyormuş.
Neden?
Kıza göre pek bir yaşlıymışsın da ondandır ağabeyim. Ağabeyim diyorum bak, dikkatini çekerim.
E bir parça yaşlı olduğum doğru.
Evet, bir parça.
Ama tedbirimi alıyorum ben. Geldiğinizdeki başımdaki sargılar saçlarımı yeni boyamamdandı. Yüzümdeki kremler beni olduğumdan daha genç gösterecekti. Tıbbi kimya nelere kadir. Bu yüzümdeki sargılar, başımdaki...
Bir şey derler, duyar mısın?
Ne derler?
Benjamin Button olsa bu iş olmaz, boşuna yalvarmasın derler.
Nasıl da kalbimden vuruyorlar beni. Oysa ben annemden kalma kürkleri, mücevherleri, hatıra diye diğerlerine el sürdürtmemiştim. Ona seve seve verecektim. Kraliçeler gibi yaşatacaktım ben onu.
Ee sonra ne yapacaktın?
Bir dediğini bin Yiyecektim. Kuş sütüyle besleyecektim.
Hmm, bildim bildim. Sen beslerken bakarken a böyle boynuzlarına takacaktı değil mi?
O ne biçim lakırtı, o ne biçim söz efendim?
İnsan soyunun bakışarak ürediği nerede görülmüş?
Çaresi var efendim. Tıbbı kimya nelere kadir. Harika ilaçlar yapıyorlar efendim.
Yüzüne sürdüğü kremler iyiyse onlardan da pek fayda bekleme derim ben. Karar verdim olmaz.
Ne hakkınızda var mı, var, varmış da olmazmış. Size ne oluyor canım?
Ah yeter artık be yeter. Kız benim kızım. Burada hem de. Aç kız yüzünü. Hah al işte Gonca Gül. Kalk kız.
Burada başından beri bir yanlış, gariplik olduğunu anlamıştım. Nasıl da duygularıma yenik düştüm.
Kız üstümüze kalacak.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Üstümüze kalacak adam. Kalk kalk kalk.
Bana da görünüyorlar. Koru beni ya Rabbi.
Yürü Gülsün yürü. Dayamış bu tüfeğini duvara. Atış talimine çıkıyor terbiyesiz. Yürü kızım.